سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugün Nebevi ilkelerden on dokuzuncu ilkeye ulaşmış bulunuyoruz. Allah nasip ederse bu kısa kısa anlatmış olduğumuz hadisler çerçevesindeki ilkelerimizle Rabbimizin rızasını kazanmayı ve dünya hayatımızı onun emrettiği şekilde düzenlemeyi temenni ediyoruz. Allah Subhanahu ve Teala beni ve sizleri dünya ve ahirette muvaffak kılsın, cennetine iletsin. Bugünkü hadisimiz İmam Müslim'in sahihinde gelen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğu bir hadistir. Sizden kim bir münker, kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Eğer ona gücü yetmezse diliyle onu değiştirsin. Eğer ona da gücü yetmezse kalbiyle değiştirsin. Bu ise imanın en zayıfıdır. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, ma'rufu yani iyiliği emretmek, münkerden yani kötülükten sakındırmak güç yetiren bir mümin için vaciptir. Din bu ilke üzerine bireysel ve toplumsal günahlara son verir. Hayrı hakim kılar, şerri defeder. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, ma'ruf yani iyilik şeriatın emrettiği, münker yani kötülük şeriatın yasakladığı şey demektir. Başka bir deyimle Kur'an ve sünnete uygun düşen şeye ma'ruf, Allah'ın razı olmadığı, inkar edilmiş, haram ve günah olan şeye de münker denilir. Marufu emretmek, iman ve itaata çağırmak, münkerden nehyetmek, sakındırmak, küfür ve Allah'a baş kaldırmaya karşı durmaktır. Hadis bizi iyiliği emretmeye davet eder kardeşlerim. Kötülükten de sakındırmaya çağırır. Bu aynı zamanda Kur'an'ın da emridir. Bakınız Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran suresinin yüz onuncu ayeti kerimesinde siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. Marufu emreder, kötülükten vazgeçirmeye çalışırsınız. Çünkü Allah'a inanıyorsunuz. Bakınız Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimeye şöyle başlamadı, dikkat edin. Allah'a inanıyorsunuz, bu yüzden marufu emreder, kötülükten sakındırırsınız denilmedi. Öncelikle marufu emreder, kötülükten vazgeçirir, Allah'a inanırsınız, Allah'a inanıyorsunuz buyurulmaktadır.
Alimlerin Allah'a inanıyorsunuz lafzının en sonda zikrolunmasının sebebini şöyle açıklarlar. Ma'rufu emretmek, kötülükten sakındırmak Allah'a iman etmek kadar önemli bir vaciptir. Dolayısıyla burada o yüzden önde zikrolunmuştur diye ifade ederler kardeşlerim. Müminler aziz kardeşlerim dünyadaki en hayırlı toplumdur ve iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan en güzel ahlakla yetişmiş bir toplumdur. Bu toplumun korunması için bu ayetlerle dinin en önemli ilkeleri olan iyiliğe, doğruluğa, güzelliğe çağırmak emredilmiştir. Maruf tevhiddir kardeşlerim. İmandır, haktır, namazdır, iyiliktir, hayırdır, adalettir, güzel sözdür ve ihlastır. Müslüman bunları çevresine anlatmak, öğretmek zorundadır. Müslüman küfür, şirk, bidat, zulüm, günah işleyen birini gördüğü zaman imanı ve bu hadis gereği marufu emreder. Münkerden de sakındırır kardeşlerim. Dünya düzeni ancak böyle ayakta durur. Dünya mutluluğu ancak böyle sağlanır. Çünkü Allah'ın emrinde saadet ve mutluluk vardır. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, hadiste sizden biri münker görürse onu eliyle değiştirsin buyrulur ilkin. Buna güç yetmezse diliyle, buna da gücü yetmezse kalbiyle buyurulmaktadır. Toplumdaki kötülükleri önlemede genel anlamda olmak üzere el ile yani fiilen engel olmak, yöneticilerin, idarecilerin, Müslüman yöneticilerin hakkıdır. Dil ile yani tebliğ, öğretim, ikaz ve nasihatla engel olmak ise alimlerin görevidir, hakkıdır. Kalben buğz etmek, kötülükten nefret etmek ve tiksinmek suretiyle karşı gelmek de halkın, milletin, ümmetin, Müslümanların hakkıdır, görevidir. Maruf emretmek kardeşlerim, münkerden alıkoymak görevini İslam ümmeti içinde öncelikle, öncelikle diyorum alim olanlar, davetçi olanlar, ilim sahibi olanlar üstlenmelidir. Yoksa bu iş cahillere bırakılmaz. Çünkü cahiller her şeyi alt üst ederler. Kavram ve değer kargaşasına yol açabilirler. Düzelteyim derken bozabilirler. İlim, delil, sabır, üslup bilmeden münkeri düzeltmek faydadan çok zarar getirebilir. Toplumda hakim olan kötülükleri, zulümleri, günahları kökten birdenbire değiştirmek mümkün olmayabilir kardeşim. Böyle bir durumda mümin adım adım değişime, dönüşüme yönelmelidir.
Biz gücümüzün yettiğinden mesulüz kardeşlerim. Şirkin, küfrün, batılın, her türlü zulüm düzenlerinin ve yasalarının yüz yılda hakim kılındığı toplumlarda değişimi birdenbire beklemek güçtür kardeşlerim. Az da olsa, bir adım da olsa kardeşlerim, İslam'a doğru yönlendiren, Müslümanları kötülükten alıkoyup iyiliğe, marufa çağıran her değişim, her oluşum Müslümanların lehinedir kardeşlerim. Toplumlar genelde üç kısma ayrılırlar. Biri maruf toplumlar, diğeri münker toplumlar, bir diğeri de maruf ve münker arasında karışık olan toplumlar. Maruf toplumlar İslam şeriatı üzerine yaşayan toplumlar. Ama münker toplumlar cahiliye toplumlarıdır. İkisinin birlikte yaşadığı toplumlar da kardeşlerim, işte günümüzde ülkemizde yer aldığı gibi demokratik ülkeler adı altında hem İslam'ın olduğu hem de cahiliyenin olduğu bir yaşam stilinin hakim olduğu toplumlardır. İşte bize düşen bu toplumlarda delille, merhametle, sabırla, güzel bir üslupla iyiliği emretmeli, kötülükten sakındırmalı ve güzel bir üslupla toplumumuzu kazanmaya çalışmalıyız. Marufun emredilmediği, münkerden alıkonulmayan toplumların nasıl helak olduğu, nasıl Allah'ın azabının onları kuşattığı Kur'an-ı Kerim'de birçok surede zikredilmiştir kardeşlerim. Bu yüzden münkeri görüp de sessiz kalmamak, onlara marufu öğretmek bu bizim dinimizin en temel yüklediği bir vaciptir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, çağdaş, demokratik, laik toplumlar dini sadece Allah'la kul arasında bir mesele olarak görür. Ve İslam'ın maruf münker ilkesinin sadece ahlaki bir mesele olduğuna inanır. Toplumdaki bireyleri özgür bırakır. Dileyen dilediğini işler, inanır, amel eder. Halbuki hayatın bütün yönlerini Allah ve Resulünün emir ve yasakları doğrultusunda yaşamak ve münker toplumları İslami toplum haline dönüştürmekle görevli olan Müslümanların böyle bir inanca güveni olamaz kardeşlerim. Çünkü demokratik toplumlar münkeri meşru, şirki özgürlük, günahı hak görmektedir. Bu İslam'ın özüyle, temeliyle çelişir kardeşlerim. Hiçbir Müslüman demokratik toplumlarla uyum sağlayamaz. Onların kuralına göre hareket edemez. Onların nefislerinden koydukları dine, yasaya uyamaz kardeşlerim. Onlardan gücü yettiğince uzak kalır. İslam'la hayata bakar. İnsanları ona göre tanımlar. Kötülükleri İslam'a göre belirler.
İyiliği emir ve kötülükten nehi vazifesi yapan müminler, İslam'ın tebliğ metodunu çok iyi bilmeleri gerekir. Nezaket, iyi muamele, yumuşak davranış, merhametle yaklaşma gibi genel esaslar böyle kimselerde bulunması gereken en temel vasıflardır kardeşlerim. Günahkarlardır diye veya kafirlerdir diye bir toplumu tehdit etmek, onlara kabalık göstermek, yahut belli insanlarını dövmek, yahut belli insanlarını tekfir etmek, yahut belli insanlarını öldürmeye teşebbüs etmek, Allah muhafaza, Müslümana asla yakışmayan ne Allah'ın Resulü'nün bir fiilidir, ne de sahabenin yaptığı bir fiildir. Bu aşırıya kaçmaktır. Dinde guluv dediğimiz haktan uzaklaşıp aşırı bir yolda giderek müminlere ve Müslüman topluma zarar vermektir kardeşlerim. Bazı insanlar aşırıya giderek bunları yapmaktadır. O halde aziz kardeşlerim, bu hadis çerçevesinde şunu diyoruz ki son olarak özetle, her bir Müslümanın iyiliği emretmesi, kötülükten sakındırması vaciptir. Gücümüz yettiği oranda önce elimizde, buna gücümüz yetmezse dilimizde, buna da gücümüz yetmezse kalbimizde buğz etmemiz lazım. Mesela örneğin ben bir babayım. Evimin içerisinde değiştirebileceğim birçok münkerleri elimle değiştirebilirim. Örneğin duvarlara asılmış yani resimler, insan suretleri. Bunu elimle indirebilirim. Bakın burada meşru olan hakkımı kullanabiliyorum. Eğer ben toplum içinde isem, belli yerlerde bir münkere şahit olmuş isem, ben bunu elimle değiştirmeye güç yetiremiyorsam dilimle güzel bir üslupla söyleyebilirim. Bunu da yapamıyorsam gördüğüm o şeye kalbimle buğz ederek, ondan tiksinerek ve imanım gereği ondan kalben uzak kalarak bu şekilde görevimi ifa edebilirim. İşte bu örnekte anlattığım gibi toplumsal bir, bir takım günahlara ve kötülüklere böyle cevap verebiliriz. Allah Subhanahu ve Teala sizi de beni de bağışlasın. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk.
سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح. تنهد.